Ha, demek Serpil Hanım'ın yeni evinin anahtarı bu.
Kaya Bey.
İyice korku evine çevirdiğin zaman buraya ha. Nerede Serpil Hanım? Serpil Hanım nerede?
Ah, hemen haritadan bakıyorum efendim. Dün öğlen öfkeli tepesine çıkmış. Bu sabah da canı burnuna geçmiş. Şimdi de sabrının sınırında sizi bekliyor.
Ne diyorsun yeter, hiçbir şey anlamıyorum ben.
Yeterli bilgiyi verdiğimi düşünüyorum.
Tamam yeter, çekilebilirsin.
<clears throat> Buyurun.
Sesime doğru gel. Sesimi takip et. Şimdi mantık yolunda yemyeşil bir patikada yürüyorsun. Her adımda dediğime geliyorsun. Etrafında çok güzel çam ağaçları var.
Ya Serpil, ben artık eve gelmek istiyorum.
Şimdi etrafına bakıyorsun. Önce sağa, Emir yok. Sonra sola. Aa, Emir orada da yok.
Hiç boşuna uğraşma Serpil. Emir konusunda geri adım falan atmıyorum ben.
Kal orada. Kal orada. Şimdi bugüne kadar aldığın tüm o yanlış kararlar ve yaptığın bütün hatalar için ama en çok da yaptığın o en son ve en büyük hata için önce kendini affedeceksin, sonra Emir'den özür dileyeceksin.
Yok ya, ben Emir'den özür falan dilemem. Ya o kliniğe tıpış tıpış geri döner ya da o klinikten paşa paşa gidecek.
Hayır efendim, gitmeyecek. Hiçbir yere gitmeyecek. Ben Canan'la konuştum. Emir sana çok kırgınmış. Senden bir özür bekliyormuş. Al işte sana fırsat.
Allah Allah. Benden, benden özür falan bekleyemez. Daha çok bekler. Asıl o benden özür dilesin. Meslektaşlarımın önünde beni ezip geçen o.
Öyle mi?
Evet.
Onca meslektaşının arasında onu uzaklaştırma cezası verip onu küçük düşüren sen değilsin yani.
Hayır efendim. Bir hata yaptı, bedelini ödedi. Benim oğlumsa daha çok bedel öder.
Son sözün bu mu Kaya? Özür dilemeyecek misin yani?
Hayır, dilemeyeceğim. Ama ne olur artık. Bak, ne olur hadi.
Ee, açmayalım bir daha bu konuyu hadi.
Tamam.
Hah.
Bir daha bu konuyu hiç açmayacağız.
İşte bu ya. Oh.
Bir daha bu konuyu hiç konuşmayacağız.
Oh.
Çünkü sen Emir'den özür dileyene kadar ben seninle bir daha hiç konuşmayacağım. Hele Emir bir başka klinikte çalışmaya başlasın. İşte o gün, sen o gün beni kaybedeceksin Kayacığım. Şimdi geriye doğru bir adım at. At. Buraya gelirken solunda kalan nehrin sesini dinleye dinleye kafandaki bütün sorunları al. Aldın mı sorunlarını? Elin kolun dolmuştur senin şimdi. Aç kapıyı ve usulca dışarı çık. Efendim Güldencim, nasılsın?
Serpil Hanım, hiç iyi değilim.
Ne oldu?
Şu anda Emir burada. Biriyle ciddi bir iş görüşmesi yapıyor. Şakası yok. Kesin gidecek klinikten.
Ha, ne diyorsun Gülden ya? Onca yıllık emeğini çöpe atıyor ve gerçekten gitmeyi düşünüyor, öyle mi?
Aa, bir de Serpil Hanım, bilmiyorum haberiniz var mı? Bana garip gelen bir şey var şu anda. Cem
Cem'e ne olmuş?
garson olmuş.
Ne?
Garson olmuş.
Bekleyeceğim Emir Bey. Sabırla bekleyeceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha.
Ne var? Ne var? Ne istiyorsun?
Ben eve gelmek istiyorum.
Anlamıyorum.
Ben şimdi eve gelmek istiyorum.
Sen. Ha. İyi bak.
Heh.
Bu evin, bu evin yolları taştan. Sen geri dön.
Ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum.
Gel gel kapıya gel. Sen Emir'le konuştun mu? Emir'den özür diledin mi?
Lütfen beni içeri alır mısın?
Hı hı.
Ben oğlumuz Cem'i görmek istiyorum.
Cem'i?
Evet.
Bir dakika bekle.
Aa, Ecem yok.
Yok mu?
Yok vallahi ama sen oğlumuzu bu kadar çok bulmak istiyorsan onu kıraathanelerde ara. Böyle bar köşelerinde ara. Hatta restoranlarda, lokantalarda filan ara.
Ne, ne diyorsun Serpil? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Ay çok pardon, senin haberin yok değil mi? O zaman müjdemi istiyorum.
Müjde mi?
Hazır mısın? Oğlumuz garsonluğa başladı. Ya.
Garsonluk mu?
Diğeri de zaten işsiz kaldı artık senin sayende.
Hayır hayır. İşsiz falan değil. Biz onu geri getireceğiz.
Hı hı, evet duydum. Basın toplantınızın sonuna kadar seyret.
Değil mi?
<laughs> Değil, bravo. Bravo size. Sen benim oğlumu gönder. Onun yerine o Amerikalardan o kovboy kılıklı tipsiz adamı getir değil mi? Ortağınla da maşallah konuşuyordunuz el ele diz dize.
Hayır. El ele diz dize diye bir şey yok. Ya biz bir plan üzerinde çalışıyoruz. Emir'i geri getirmek için. Pervin'le bir kere...
Ka- Kaya. Rica ediyorum. <laughs> Rica ediyorum şu kadının adını artık ağzına alma. Bak, bak tüylerim diken diken oluyor. Kirpi gibi kabarıyorum bak karşında.
Ya Serpil benim Pervin'le iş ilişkim dışında hiçbir şeyim yok. Sadece iş. Ya işin dışında bir kontağım yok benim.
Telefonu çalıyor.
Çalsın tamam önemli değil.
Hadi bak.
Ya tamam.
Ya tamam aç. Kim arıyor?
Önemli değil.
Önemli değil. Al. Aç. Dur bakayım. Aa, tabii zaten bak mesai saati içindesiniz. Hadi aç. Hadi aç. Hadi. Ama senden rica ediyorum. Şu açıl da öyle aç. Benim yanımda açma. Başka bir tarafta aç.
Ya Serpil Allah'ın... Efendim Pervin.
Kaya, Emir harekete geçti. İlhan Sever Emir'e iş teklifinde bulunmuş.
İlhan sever mi? Vay üçkağıtçı vay. Neyse ben ondan sonra hesabını sorarım onun.
Ne zamandır gözü Emir'deydi. Neyse ben halledeceğim, merak etme.
Tamam tamam. Sonra konuşuruz seninle tamam.
Hmm. Ali Bıçakçı. Bakalım abartıldığın kadar var mısın? Elbet var senin de bir kusurun.
Ne oluyor ya?
Babam burada. Yani senin anlayacağın ben çok zor durumdayım. Bana şu dünyada yardım edebilecek bir tek sen varsın şu an.
Vallahi ben de sizin barışmanızı isterim Kaya Bey.
Değil mi?
Serpil Hanım, Üçüncü Dünya Harbi'ne hazırlanır gibi hepimizi seferber etti.
Ya. O ne demek şimdi?
Böyle bir ilginç hallerde.
İlginç. Yani ne yapıyor mesela? Nasıl ilginç haller?
Eve ilginç adamlar ve koliler geliyor.
Ya. Nasıl adamlar?
Bir takım iri yarı ve güçlü adamlar.
Ne yapıyormuş bu güçlü ve iri yarı adamlar?
Yürüyorlar. İçeri giriyorlar. Sonra çıkıp gidiyorlar.
Nereye yürüyorlar? Mesela hangi odaya doğru yürüyorlar?
Çatı katına.
Çatı katı mı?
İyi de biz orayı kullanmıyoruz ki. Ne yapıyorlarmış orada?
Ben bilmiyorum. Ama hep yürüyorlar. Koliler var bir de.
Koliler. Peki o kolilerde neler varmış yeter? Bakabildin mi?
Üstünde tehlikeli madde yazıyor. Ben bakamıyorum şahsen. Korkuyorum. Zaten Serpil Hanım odaya kimseyi sokmuyor.
Evimizin huzuru için. Serpil'in ne planladığını öğrenirsen bana haber verir misin?
Harp çıkmasını ben de hiç istemem. Yeterince bilgi edinebilirsem sizi de haberdar edeceğim.
Cem!
Ha!
Ee,
Baba, korktum bir an seni görünce.
e, <clears throat> günaydın.
Günaydın.
<clears throat> Annen nasıl bu sabah?
Annem e, Eminönü'ne gitti malzeme almaya, yeterli.
Malzeme mi?
Evet.
Ne malzemesi?
Bilmem, e, makyaj falan.
Ha, makyaj.
Evet.
Peki sen e, daha önce gittin mi hiç Eminönü'ne?
Ha. Gitmedim.
Gitmedin. İyi. İyi.
Ben o, o zaman kaçtım okula.
Ha şey, e, benim içeri girmem lazım.
Okey.
Okey de anahtar yok ya bende.
Aa, ben açayım kapıyı o zaman.
İyi olur. Ee, ha, e, benim işim beş dakikada biter. Ama sen de içeri gelirsen hani annen gelirse diye.
Peki, tamam.
Tamam. Ee, yok yok sen git.
Geçin. Yok yok.
Hadi evladım. Ha.
Annen ne saklıyor burada?
Ya böyle ilk defa görüyorum bu kapıyı. Beni kilitleyecek olabilir mi acaba içeri?
Annem böyle bir şey yapmaz derdim ama sen gene de dikkatli ol. <laughs>
Ah, ben geç kaldım. Görüşürüz o zaman.
Ben de zaten çalışma odamdan bir şey alıp çıkacağım.
Ha, tamam.
Sen git. Tamam.
Görüşürüz.
Hadi Cem.
Ha.
Garsonluğa başlamışsın.
<laughs> Ya yani ben şöyle oldu.
Seninle gurur duydum. Yani biz harçlığını kesince sen kolaya kaçarsın diye düşünmüştüm ama sen ayaklarının üstünde durmayı seçtin.
Sağ ol baba. Kızacaksın sandım ben de bu arada.
<laughs> Yok canım, bunda kızacak bir şey yok. Aksine ben mutlu oldum. Oğlumun böyle e, kendi ayaklarının üzerinde durduğunu görmek beni çok mutlu etti.
Ya aslında harçlıktan değil. Ben yeni arabayı pert edince kimse de yardım etmeyince o oto tamirciye ne yapacağım mecbur kaldım ya. <laughs> Hiçbir şey yok.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır, şaka yapmadım.
E, yapmıyorsun.
Yapmadım şaka.
Oğlum bütün araba fabrikaları sen arabanı pert et diye mi yapıyor bu arabaları?
Ya baba açık açık konuş.
Yani neyini açık açık anlatacaksın? Ne anlatacaksın açık açık?
Tamam, tamam konuşan da kabahat. Ben gidiyorum.
Serpil Hanımcığım, size yiyecek bir şeyler getirdim. Ay. Kapıdayım Serpil Hanım.
Uzaklaş oradan yeter. Aşağıya in, aşağıya. Sen yemeği yere bırak. Ben oradan alırım.
Pe- peki. Ay bu evde iyice korku evine döndü ya.
Ya yeter. Yani yeter. Ne yaptın? Bir şeyler öğrenebildin mi?
Hayır, Serpil Hanım ser veriyor, sır vermiyor.
Ya.
Ay, arıyor.
Ne oldu be? Arıyor mu? Nasıl ya?
Aa, siz aynı evin içinde telefonla mı konuşuyorsunuz? Allah Allah.
Efendim Serpil Hanımcığım. Kaya Bey geldi.
Ha, söyle aşağı insin.
Ee, sizi aşağıda bekliyormuş.
Gelmiyorum ben.
Gelmiyormuş.
Nasıl gelmiyormuş ha? Serpil aşağı iner misin lütfen?
Hayır.
Ya bak çok uzadı ama ha. Böyle çocuklar gibi olmuyor. Lütfen iner misin? Eğer sen gelmezsen ben yukarıya çıkarım bak.
Sen nereye çıkıyorsun? Geri git. Sınırı geçti, farkında değil misin? Bir adım geri. Yeter. Geri. Sınıra, sınıra. O sınırı geçemezsin. Ya sen neden anlamıyorsun? Siz giremezsiniz bu eve Kaya Bey.
Allah Allah.
Evet.
Ee, iyi o zaman. Tamam o zaman e, sen çık dışarı.
Nereye?
Nereye mi? Şöyle Boğaz'da güzel bir lokantaya gitsek. İkimiz baş başa oturup yemek yiyip konuşalım. Ne dersin? Ha?
Sen yemeğe mi çıkmak istiyorsun benimle?
Evet, hadi.
Ha, dur, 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 dur. Sınır geçiyor gene. Geri, geri, hayır. Geri.
Allah Allah.
Tamam. Tamam çıkalım, çıkalım ama bir dakika. O zaman bu yemek için biraz uğraş, didin, çırpın biraz, çabala. Yani bu yemeği hak ettiğine beni ikna et. Hadi.
İkna mı edeyim?
Hı hı.
Nasıl yani?
Aa, onu da artık sen düşün bul. Az biraz yaratıcı ol Kaya. Hani hiçbir şey bulamıyorsan iki tane kazık kadar oğlum var, git onlara sor. Hani şu yeni nesil ilk buluşmayı nasıl ayarlıyormuş? Kızları nasıl tavlıyorlarmış? Bir taktik öğren şu çocuklardan. Biraz çabala. Yani her şeyi ben mi anlatacağım sana? Neden her şeyi kadınlardan bekliyorsunuz?
Sen ilk buluşma mı dedin?
Evet.
Nasıl ya? Yani bunca sene sonra sen benden seni tekrar tavlamamı mı bekliyorsun?
Ne anladıysan o Kaya. Ben söyleyeceğimi söyledim. Hadi işim gücüm var benim. Yetercim. Kaya Bey'e yolu göster canım. Hadi hoşça kal.
Böyle alalım. Böyle alalım. Buyurun, buyurun.
Ne yapıyorsun yeter ya? Uçaklara şey yapar gibi böyle böyle. Allah Allah.
Üzgünüm Kaya Bey.
Bir saniye.
Emir'le konuştum. Dün akşam yemeğe çıkmışlar. Efsun bayağı dizginleri eline almış diyor. Öve öve bitiremedi Emir.
Emir. Ya Emir övüyorsa ortada gerçekten mucizevi bir durum var demek ki.
Yani bilmem yalan bilmem doğru. Sana o kadar benzeyen yanları var ki diyor. Yani bilmiyorum. Burnumun dibinde ama yanına yaklaştırmıyor. Aslında haklı. Terk etmiş anne. Yıllar sonra birden neyse.
Sen nasıl istersen. Ama Yani bu oyunu daha fazla devam ettirmeye gerek var mı ya? Çıkıp karşısına anlatsan ya her şeyi.
Hiç zamanı değil, olmaz. Şimdi tam kliniğe sahip çıkmaya başlamışken bir çuval inciri berbat ederim. Olmaz öyle şey. Hele benim hiç yurt dışına gitmediğimi öğrenirse ameliyatı Emir'le senin yaptığını anında Antep'e gider. Bir daha da hiç şansım kalmaz.
İyi, peki madem sen öyle istiyorsun. Ben çeşitli bahanelerle gider kontrol ederim kliniği. Çünkü bu ikisinin sağa solu hiç belli olmaz.
<laughs> Doğru, çok iyi olur ya. Sende ne var ne yok? Ne yapıyorsun bakalım? Serpil'i ikna etme çalışmaları nasıl gidiyor?
Tam gaz devam. Ya ne hallere düştüğümü bilsen. İlk buluşmamızda aldığım çiçeklerden mi almadım? Onun sevdiği İsviçre çikolatalarından mı, pırlanta kolyelerden mi? Ya emojili mesaj atmayı bile öğrendim. En sonki numaram ne? Bu kalpli peluş ayılar yok mu?
Ne? Ah.
Büyük bir tane. Ondan alıp gönderdim. Bakalım ne yapacak?
Peluş ayı da mı? Oraya kadar yani.
Evet, evet sus.
O, o, <laughs> İnanmıyorum sana Kaya.
Sus, sus, sus. İyice madara oldum zaten. Hiç.
Anladım. Anladım Gülden'cim. Tamam. Ee, bir dakika bir şey, bir şey daha soracağım. Pervin'den ne haber? Aa. Hay Allah. Ha, gitti diyorsun yani. Tamam canım. Tamam, görüşürüz. Aa, Efsun'a bak sen. Göndermiş Pervin'i. Gidişi olsun da dönüşü olmasın inşallah. Aa.
Kargo geldi.
Ay yine mi kargo geldi? Ay bu sefer ne yollamış?
Bilmem ki.
Aç bakayım şunu. Aç. Kız ne bu? Aa.
Ha?
Aa. Aa. Ah. Temsili Kaya. Hı? Ne gülüyorsun kız? Hiç olmamış bu.
Aa, aa niye?
Alo? <clears throat> Kaya? Ee, müsaitsen, müsaitsen de değilsen de ee, eve gelebilir misin diyecektim. Çünkü seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var. Ee, kapı çalıyor, bekle bir dakika. Geliyorum.
Tata!
Ay, bir dakika, ne işin var senin burada?
E beni etkile dedin. Etkile dedin. Etkiledim. Etkilendin. İtiraf et.
Çok az.
Ha. Her aradığımda hemen fıt diye burada ol demiştin. Ben de fıt diye burada oldum. Ben artık burada olmak istiyorum ya.
Yüzüne ne oldu senin ya? Böyle nur inmiş gibi.
Cilt bakımı yaptırdım.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim klinik var ya, bu konuda bir numara ha.
Aa, e tabii sen ilk defa yaptırıyorsun. Ben geçen yaptırttığımda özellikle bu ya... Hayır, bir, aa, hayır bir dakika. Hayır yumuşamıyorum, hayır. Ben sizi affetmedim Kaya Bey.
İyi o zaman. Ben de giderim.
Nereye?
Yüreğimin götürmediği o yere giderim.
Ay gitme, dur.
Karar versen de Serpil, gideyim mi kalın mı ya?
Kal. Kal çünkü ben...
Ben seninle role play yapmak istiyorum Kaya.
Ne yapmak istiyorsun?
Ha, anlamadın tabii değil mi? Tamam, şimdi gençler yapıyor. Ee, şöyle bir şey. Şimdi böyle her seferinde başka birileriymiş gibi bir daha tanışıyorlar, bir daha tanışıyorlar. Böyle.
Şimdi mi yapacağız?
Evet.
Tamam.
De, dur! Sınırı geçiyorsun. Geri gel.
Ama girmeden nasıl yapacağız?
Dur anlatıyorum. Sabırlı ol biraz. Biz seninle bu halimizde pek beceremedik Kaya. O yüzden diyorum ki böyle yeniden tanışırsak evliliğimizi kurtarabiliriz belki.
Bu yaştan sonra olacak iş mi Allah aşkına bu Serpil ya?
Ay, ay işte bu zihniyet. Tam şu zihniyet var ya bütün evliliklerin mezarını kazıyor biliyor musun Kaya?
İyi tamam.
Yapacak mısın?
Tamam olur yaparız tamam.
Ama benim bir şartım daha var.
Şart mı?
Hı hı.
Aa neymiş?
Alışverişe gidiyorum, sen de geleceksin.
Aa yok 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 yok. Hayır hayır. Hiçbir şekilde o, o, onu yapamam ben. Bak benden her şeyi iste. İste her türlü role play yaparız. Tavla oynarız, okey oynarız. İstersen uzun eşek bile oynarım ama onu istemiyorum.
Gelmiyor musun?
Yok hayır gelmiyorum.
Tamam peki sen bilirsin hadi. Tamam anlaşamayacağız belli bu hadi tamam hadi. Anlaşamıyoruz hadi.
Tamam hazırlan.
Tamam ben hazırım zaten çantamı alıp hemen geliyorum tamam mı?
Tamam.
Bekle beni burada sınırı geçme. Bekle burada. Geçme oraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.